Merhaba değerli arkadaşlar, derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde ID ve class kavramlarını öğreneceğiz. ID kavramına daha önceden değinmiştik. Tekrardan değineceğiz ve class kavramını da öğreneceğiz. Hemen kodlamaya başlayalım. ID kavramını nerelerde kullanıyorduk? HTML elementlerine bir ID ataması yaparken. Bu ID'yi biz TC kimlik olarak örnek vermiştik. Yani bir ID sadece tek bir HTML elementine ait olabilir. Div'leri öğrendik. Mesela diyelim ki div. Burası menü olsun. Üst menümüz. Üst menüden şimdilik sadece gözükmesi amaçlı. Buna ID deyip tab navbar dediğimiz zaman artık buna verdiğim ID'yi başka bir HTML elementinde kullanamam. Ve bu verdiğim ID ile stillendirme yapabilir ve ileride öğreneceğimiz JavaScript ile bu HTML elementini seçebilirim. Biz şimdilik sadece stillendirme kısmına bakalım. Öncelikle bir çalıştırayım. Bakın burada gelmiş olduğunu görüyoruz. Head taglarının arasına gelip style etiketini açıp kapattıktan sonra artık burada stillendirme yapabiliyordum. ID stillendirmesi için ID verdiğim bir elementi başına diyez koyarak daha sonrasında bu ID ismini diyezin arkasına yazarak bu HTML elementini seçmiş oldum. Seçtikten sonra süslü parantezlerimi açıp kapatıp CSS kodlarımı artık bunların arasına yazacağım. Ne diyebilirim? Color diyeyim. Buradan purple diyelim. Bakın değişti, rengi değişti. Arka plan atayalım buna bir tane. Black olsun. Hatta şuna da şey diyelim. Bu şekilde daha iyi olur. Bir de class'lara bakalım. Class için bir tane daha div açayım. Bunun içerisine paragraf açayım. Buna da lorem diyeyim. Hatta daha düzgün gözükmesi için 3 tane kutu açayım. Ve bunların class'ları kutu olsun. 3 adet. İçerilerine paragraf etiketini açayım ve içleri lorem olsun. Bakın şu şekilde açtım. Fakat bu loremler direkt içerik olarak yazdığı için metin gelmedi. Bunun için gelip bunların sonuna üçlü seçim yapıp tab'a bastığımda artık çalışıyor. Şimdi ne yaptım? 3 adet divim var. Ve 3 adet de paragrafım var. Ve bunlara aynı class'ı verdiğimi görebiliriz.
Class'ı, bir class'ı istediğim kadar HTML elementine verebilirim. Yani bunda bir sınır yok. Ve HTML elementinin class'ını birden çok class verebilirim. Mesela kutu dedim ve buna da üst kutu diyeyim. Üst kutu diye bir tane daha class verdim. Boşluk bırakarak istediğim kadar class ekleyebilirim bunlara. Bunun seçimini de gene stillendirme için kullanabiliriz class'ı ve dediğim gibi JavaScript'te bu HTML elementini seçmek için bu class attribute'unu kullanabiliriz. Bunun stillendirmesini nasıl yapıyorum? Önce kutulara bir özellik vereyim. Bakın, kutu yazmadan önce başına diyez yerine nokta koydum. Class olduğu için. Bunları da border ekleyeyim. Bir piksel solid ve red olsun. Bu CSS kodlarını anlamanıza gerek yok. CSS'i öğrendikten sonra ha tamam, bunlar çok basit kodlarmış diyeceksiniz eminim ki. Şimdilik sadece göstermek amaçlı, amacını göstermek için yazıyorum. Bakın, bunlara birer tane border ekledim. Kırmızı renkte ve bir piksel genişliğinde. Daha sonrasında ben bu kutum farklı olsun, bu kutumun rengi farklı olsun, bu kutumun rengi de farklı olsun dediğimiz zaman ortak özellik sadece bunların border'ında var. Bir piksel, düz çizgi ve kırmızı renkli. Onun için hepsine aynı class ismini verdim. Daha sonrasında özelleştirme yapacağım için buna üst kutu dedim. Buna gelip orta kutu diyebilirim. Daha sonrasında buna da gelip alt kutu diyebilirim. Hepsinde ortak class kutu. Kutudan sonra kendi seçimlerini yapabileceğimiz özel class'lar atadım. Buradan geleyim üst kutuya. Üst kutuyu seçeyim önce. Seçtikten sonra bunun background'ı purple olsun. Orta kutuyu seçeyim. Bunun background'ı gray olsun. Ve alt kutuyu seçeyim. Bunun background'ı da orange olsun. Yani burada ID kullanımı ve class kullanımını anladığınızı düşünüyorum. Bunu menülerde kullanabilirsiniz. Tüm div elemanlarında kullanabilirsiniz. Tüm HTML elemanlarında kullanabilirsiniz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken püf nokta, verdiğimiz bir ID unique'tir. Yani başka hiçbir HTML elementine artık bu ID'yi veremem. Dediğim gibi TC kimlik gibi. Fakat verdiğim class ismini istediğim kadar elemente gidip verebilirim. Ve class'ta çoklu tanımlama yapabilirim. Fakat ID'de çoklu tanımlama yapamıyorum. Sadece bir tek ID kullanabiliyorum. Bu ID'yi yazdıktan sonra yanına gelip başka bir ID ismi yazamıyorum. Şunu da göstereyim.
ID verdiğim bir elemente class element attribute'u da verebilirim. Buna da kutu diyeyim ve bu elemente de kutu verdikten sonra bu kutunun özelliğini taşıdığını bakın burada görebilirim. Bu da kenarlıkta oldu. Class elementi taşıyan bir elemente de gelip ID verebilirim. Buna da mesela diyeyim ki üst kutu. Farklı olması için mesela iki tane U ile kullanayım. Ya da top box diyebilirim buna. Şu şekilde. Hem ID verebilirim hem class verebilirim. Dikkat etmemiz gereken şeylerin bunun unique olduğunu, başka elemente veremeyeceğimi, class'ta da istediğim kadar tanımlama yapabileceğimi ve bunları stillendirmesinde ID'nin başına diyez, class'ın başına da nokta işaretiyle başlayacağımızı öğrenmiş olduk. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi kodlamalar.